Engin denizlerde rastlaştık.
Evet. <laughs>
Tanem niçin yüzünü öyle kapattın? Koronadan mı yoksa?
Hayır, rüzgar şey yapmasın. Benim yüzüm burası çabuk etkileniyor rüzgardan. O yüzden
Ha, kapatıyorsun.
şeydeyken çok rüzgar şey almasın diye kapıyorum.
Tamam o zaman bir tanem.
<laughs> Şimdi Amazon koyuna giriş yapıyoruz. Arkamızdan Beşiktaş teknesi bizi takip ediyor Erkanlar. Çok
Girişte sağda topuk var. Orada kayacıklar ve fazla derin değil. Onun için ortada kalıyoruz ve biraz ileride tornistan yapacağız. Koşun!
daha çok güzeller. <laughs> Güzel atlıyorlar böyle gelmeden.
Meraklılar, meraklılar. Biz nasıl onları merakla gözlüyorsak onlar da bizi merakla gözlüyor.
Gel atçıklar gelin. Sevgilim çok güzel yer burası. Bayıldım bu Amazon koyuna.
Atlar da ayrı bir güzellik katıyor.
Ay çok güzellerdi. Bir de çok da sağlıklı ve güzel yarış atı gibiydi. Hepsi cins atlar.
Bir de bebekleri vardı yanlarında.
Şu anda Mersincik burnundan Mersincik limanına, koyuna doğru giriş yapıyoruz. Evet, geniş bir liman ağzından dar bir dere yatağına doğru ilerliyoruz. 1,5 metre derin draftta olan tekneler için uygun bağlamaların olduğu söyleniyor. Milo karşı sahile iş yapmak için gitti. Yerlerde yuvarlandı. İşini bitirdi. Şimdi teknesine doğru geri dönüyor.
Nereden gireceğiz bir tanem?
Yani şuradaki burundan gireceğiz. Göstereyim 7 adaları. 7 adaların girişi tam şurada. 7 adalarda Bekar Limanı'na doğru gidiyoruz. Şu görmüş olduğunuz giriş Bekar Limanı. Bekar Limanı'na vallahi bekarlar da dullar da hepsi geliyor. Bak herkes orada.
Aa, ne kadar küçücük koy ama kaç tane tekne gelmiş. Çok güzel.
Şu anda Beşiktaş'ı overtake yapıyoruz, geçiyoruz. Oo! Keyfin bol olsun Erkan kardeş. Zeybek oynuyorsun anladığım kadarıyla.
Haydi buralar.
Bir tanem sancağı bu tarafa, bu tarafa.
Ben gidiyorum.
<laughs> Çok güzel.
Bugün 19 Mayıs. Sabah saat 9 gibi Uzun Liman'dan yola çıktık. Çökertmeye rotamız. Pruvamız net. Rüzgarımız yok bile. Göl gibi bir Gökova'dan geçiyoruz. Biraz önce Beşiktaş teknesini geçtik. Erkan kardeş kaptırmış zeybeğe. Bize güzel bir zeybek şovu yaptı. Birlikte çökertmede buluşacağız. Oraya demir atacağız. Gördüğüm kadarıyla biz 1500 devirde neredeyse 12 kilometre ile gidiyoruz. Bizden 45 dakika önce limanı terk etmişlerdi. O 45 dakikayı kapadık. Şimdi de önlerindeyiz. Büyük bir ihtimalle çökertmeye onlardan önce gidip en iyi yeri biz seçeceğiz. Bu da sana kapak olsun Erkan kardeş. Sen zeybek oynamaya devam et. Çökertmeye gelmek üzereyiz. Bir 10 dakikalık daha seyrimiz var. Ondan sonra çökertme koyuna giriyoruz.
Evet.
Çökertmede da Halil'im aman.
Sen çık. Aman başın selamet. Evet, 19 Mayıs şerefine.
Amin. Onun için iyi, iyi yüzüp iyi halat bağlayacaksın.
Bağladın mı peki? Oldu mu?
Ha şimdi oldu. Biraz önce Cilalı İbo gibiydi.
Oh.
Oh.
Hadi gel sevgilim.
Geliyorum bir tanem, dur. İlk önce iş, sonra oynaş. Çökertme koyuna demir attık. Az bir yelkenli var etrafımızda. Su uzun limandan daha serin.
Milo. Milo gel. Allah cezanı vermesin. Gel lan. Bak.
Vallahi bravo.
Hadi.
Salto.
Hadi. <laughs> Hadi canım sen de. <laughs> Ne yaptın sen?
Salto.
Hadi canım.
Fakat ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada siz Sabancı falan konuşunca olay vardı. Olay. Hatun tek başına gelmiş. Tek başına şu tekneyle düşünebiliyor musun? Ve de üstelik de şey bile yok. Kanoyla geliyor, <laughs> alışveriş yapıyor, geliyor.
Allah Allah. Bağladın buraya.
Ha?
Yok
Abi daha duymadın mı? Bak bak bak.
ben çekiyor.
Oo, bedava seyahat.
Kuyruğu.
Arkadaşlar. Oo, şeye kadar çek.
Bırak kuyruğunu Zavallının kuyruğunu bırak.
Akyarlara kadar. Akyarlara gidiyoruz.
<laughs>
Allah'a ısmarladık. Akyarlara gidiyoruz. Hatun'un tekneye gidiyoruz bak.
Nerede bu at? Arzu seni terk ediyorlar bak. Baba ol geliyorlar Arzu. Ama bu kaç defadır bedava gidiyor. Kaçak yolcu.
<laughs>
Ben geldim.
Hoş geldin bir tanem. Ne zaman açıyoruz?
Bir saat bir şey var.
Daha bir saat mi var? Susadın mı? Aç mısın? Bitap mısın?
Ya yani normal zamanlarda bu kadar çok daha kötü olurdu ama Ramazan'da olunca insan bir şekilde biraz daha böyle
İmanla.
gerçekten daha tolere edebiliyorsun.
Allah kabul eylesin bir tane.
Teşekkür ederim sevgilim.
Sırat Köprüsü'nden beni de elinden tut, olur mu? <laughs>
<laughs> Varsa orada imkan tutarım.
Çarşamba sabahı saat 9 gibi yine Orak çökertmeden ayrılıyoruz. Sailing Calamari solumuzda. Bir sonraki durağımız Orak Adası. Yalnız bir balıkçı geliyor avdan. Günaydın. Bugün çarşamba. Seyir günümüzün son günü. Bugün Allah kısmet ederse Karainci'ye kadar gideceğiz. İlk etapımız Orak Adası. Çökertmeden Orak 20-21 kilometre.
Orada bir yüzeceğiz, soluklanacağız ve daha sonra Karaincir'e doğru devam edeceğiz. O da bir 40 kilometre daha. Bugünkü toplam yolumuz 60-65 kilometre. O da neredeyse Gökova Körfezi'ni çaprazdan direkt olarak 7 adalara geldiğimiz mesafe kadar. Turgut Reis 7 adalar ya da Büyük Çatı 72 kilometreydi. Ama dün çok güzel bir şekilde Körfez'in karşısına geçtik ve dün akşam keyifle uyuduk. Hava mükemmel. İnşallah böyle devam edecek. Orak'ta görüşmek üzere. Saat tam 10 ve biz Orak adalarına geldik. İçeri girdiğimizde sanki bir göle giriş yapar gibi hissediyoruz.
Balıklar bizi karşıladı.
Evet, sürü, iki tane ayrı sürü gördük.
Çüp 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 atlıyorlar. <laughs>
Sten'i yad ettik. Kız kardeşimin kocası damat da 5-6 sene önce yine böyle bir Gökova gezisinden dönerken arkaya olta atmıştı. Andrea o zaman daha küçücük, 11-12 yaşında. İkisi de balık avlayacağız diye nasıl çırpınıyorlar, nasıl çırpınıyorlar. <laughs> Dur Uncle David dur dediler. Ben de almışım uçuyorum. Neyse durduk murduk yavaşladık. Oltalarını attılar ama maalesef okulu da kaçırttık, sürüyü de korkuttuk, kaçtılar.
Gelmedi mi balıklar? <laughs> Denizin ortasında kayacık mı var nedir? Böyle onu şaşırdım. Bir de baktık ki kocaman bir turtle.
Ama o turtle sanki benim Nikaragua'da, Karayipler'de, aslında Pasifik tarafında, Orta Amerika'da Pasifik tarafında görmüş olduğum o büyük turtle'lara benziyor. Bu kadar büyüğünü ancak orada görmüştüm. Bu sabah çökertmeden yola çıktık. 1,5 saatlik bir seyir sonunda, keyifli bir seyir sonunda
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet.
çıktı da Halil'im <laughs> diyerek çıktık.
<laughs>
Erkanları arkada bıraktık. Onlar birazcık temizlik, birazcık hazırlık yapacaklardı. Biraz önce konuştum. Onlar da demir almışlar ve çıkmışlar.
Hayırlı seyirleri olsun onların da.
Dün yanımıza gelen tek bir hatun vardı. Yelkenli konusunda da pek tecrübeli değildi. Hani ben de baktım, Erkan da bakmış, uyandıysa yardım edelim, halatını alalım diye ama ne olduğunu bilemiyoruz. Herhalde birinden yardım alır halatını çözmek için.
Yolumuz bugün Karaincir. Buradan itibaren yine bir 4 saatlik seyir rotamız var.
Ama önce burada yüzeceğiz. Bak bak bak, ileride yine balıklar zıp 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 zıp.
Zıplıyorlar mı?
Evet, şurada zıp zıp yapıyorlar. <laughs> Çok güzeller.
Aa. Buralar cıvıl cıvıl olurdu bu zamanlar. 19 Mayıs sezon açıldığı günler bunlar. Ama sahiller bomboş. Karşı kıyıda görmüş olduğumuz otel Kempinski. Kempinski'nin yanına yeni bir şeyler yapılmış ve yapılmaya da devam ediyor. Hemen Kızılburun'da da görüyorum otelleri. Evet, Bodrum imara açılmış. Bu kesin. Bodrum Kruveze Limanı'na geliyoruz. Pruvamızda Bodrum Kalesi var. 19 Mayıs için bayrak asmışlar. Bu da Bodrum tersanelerinden bir tanesi. ATM yazıyor ve Ağanlar tersaneleri. Tersaneler tıklım tıklım dolu. Bu zamanlar teknelerin çoğunun suya inmiş olması lazım. Korona nedeniyle çoğu insan bunu geciktirdi. Bodrum Kalesi'ne geldik. Tam da önünde demir attık. Çalışmalar hala devam ediyor. Sahil tamamıyla boş. Sadece 3-5 kişi görüyorum. Belediyenin kafeteryasının orada. Bodrum hiç böyle olmazdı. Tera'yı tonoza bağladı Fethiye. Ve şu anda Alarga'dayız. Puslu bir 19 Mayıs sabahı.
Fahri Kaptan.
Şu anda Milta Marina'ya doğru yönlendik. Bu sağ tarafta gördüğümüz belediyenin marinası. Hemen kalenin altında. Marinacılar gidiyor herhalde. Bilge, marinanı çekiyoruz.
Selam Bilge, selam Melike.
Sağ salim Turgut Reis Demarelimize geldik. Yolda Karaincir'e uğradık ama hava ters olduğu için geceyi orada geçiremedik ve karar verdik.
Güvenli limanımıza gelmeye. <laughs>
Aynen, su, elektrik, Wi-Fi, bunların hepsinin olduğu limanda bu akşam burada kalacağız. Ve yasağın bir önceki günü de Çatal'a ya da Gümüşlü'ye geçeceğiz.